Evet, öp bakayım elimi. Öp elimi. Al bakayım. Çınırlar. Buradan. Buradan çık. arkaya. Sen <laughs> <laughs> <Evet, evet>. <laughs> ha. şey arkaya koş. Öp bakayım. koy. öp. bakayım. mu? Ya. Al bakayım. Hadi çık. En arkaya. Gel. Al bakayım. Yürü bakayım Erkan. Mehmet bak bak kim bu? Al bakayım. Ben şey yapayım. <laughs> Al. Mahmut. <şöyle>, bu taraftan dön. Efendim. Mahmut. Mahmut. <laughs> Mahmut. Herkes, ver elindekini. Ver elindekini. Elindekini ver. <laughs> Senler şey gibi. En arkaya. Al. Al da Bakayım. Evet Evet. Çekil en arkaya geç. En arkaya. en arkaya. En arkaya. Mahmut en arkamın ne olduğunu biliyor. Hadi İrfan geç. Adamına bırakma. bırakma.

Ya bitmedi. Tamam Deli delilik yap. Hadi. Baba. Ya Allah ben znaczy, al. Hoyoanda, bravo, bravo, bravo Tut tut. tut, tut.